Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight dört oynuyoruz. Adım Pro Adam. Haberiniz olsun, hemen söyleyeyim. Hemen şöyle bir dövüşe başlayalım. Bu arada Shadow Fight'ın ne olduğunu bilmeyenler için Shadow Fight bir dövüş oyunu arkadaşlar. Şimdi görürsünüz. Ben de yeni başladım arkadaşlar. Bunu tam bilmiyorum. Shadow Fight iki oynuyorum. dört bilmiyorum. Biraz zeka oynuyorum. Evet arkadaşlar, dövüş başlıyor. Abo. Allah şöyle. Abo.
Play stupid games, win stupid prizes.
Abo.
Refreshing.
Arkadaşlar az bir canı kaldı. Şöyle vurduk ve birinci round'u aldık. Yok, ikinci round yok mu ya? Evet arkadaşlar, ikinci round var.
Refreshing.
Ha, o böyleydi. Abi ne yapıyorsun? Evet işte. Şimdi arkadaşlar saplamıyorsam olmadı. Vur. Abo. Şöyle. Arkadaşlar çok az canım kaldı. Onun da az canı kaldı. Kim yendi? Ben yendim arkadaşlar. Yeniyoruz. Evet. Kapat.
Hemen yeni bir dövüş açacağız şimdi. Ama bu sefer daha zorlu dövüşler olacak arkadaşlar. Pekala. Gizem perdesini kaldırıp ne yazık ki olmadı. Neyse arkadaşlar. İhtişamlı falan bir şeyler diyor. Arkadaşlar şu anda yeni bir karakter açtım ve yendiğim karakter. Onunla oynuyorum. Şurası kahraman yardım alabilir falan bir şeyler. Evet arkadaşlar, bir de bu karakterle maç yapalım. Çok uzun bir video yapmayalım. on dakika falan olsun. on beş yirmi dakika olmasın ya. Bu sefer arkadaşlar yaptığımız savaşın tam tersi oluyor. Evet, açılıyor şimdi. Savaşa hazırlanıyor. Ben aldım. O. Bir daha vur vur. Kaldı vur. Bir daha vur. Bir daha tekme bir de. Bu tekme atamıyor ya. Hop. Bu hareket çok iyi işte. Hoppa arkadaşlar. Özel gücü bile kullanmadım. Bir e, arkadaşlar oyun başında böyle ayrıntılarıyla yazıyordu oyunun nasıl olduğu falan. Ben hepsini okudum teker teker. Herhalde özel de, özel güç dediğim bir enerji falan da arkadaşlar, yani yanlış hatırlamıyorsam. Ya kullanayım istiyorum arkadaşlar. Yok arkadaşlar, en başta. Bu ok atıyor. Arkadaşlar şu anda şu sarı saçlı olan benim ve doldu arkadaşlar, şimdi dolacak şimdi. Doldu. Arkadaşlar bakın şimdi. Hiçbir şey yapamadım adama. O sen şey yapana kadar arkadaş. Hop hop hop.
Bunu kullan diyordum, olmadı. Evet arkadaşlar. Bir maç daha yapalım. Bir maç daha. O verdikleri ödül arkadaşlar e, şeymiş. Hmm, savaşmak için jeton. Onlarla savaşmak için. Bu arada arkadaşlar video bu kadar olsun bence. Görüşürüz. Kapatamam.